Özvatan Boğaziçi Mahallesi'nden selamlar, sevgiler. Özvatan T V test yayınlarına üçün, test yayınlarının üçüncü bölümüne Boğaziçi Mahallesi Mandrası'ndan devam ediyor. Sizlere bahsettiğimiz günlerdir peynir, tereyağı, pekmez, bulgur gibi ürünlerin burada hazırlandığını biliyor muydunuz? Şimdi yakinen gidip peynirin nasıl yapıldığını burada göreceğiz. Yaklaşıyoruz. Ee, günaydın Güler Hanım, nasılsınız?
Günaydın, hoş geldin, hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güler Kocao atalarından almış olduğu bu işi burada sürdürmeye devam ediyor. İşte sütler toplandı, sabah buraya geldi ve şu anda sütler ateşe verilmiş bir şekilde <clears throat> kaynamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi alttan ateş yakılıyor. Bu ne doğalgaz ne de milan gaz. Bu tamamıyla odun ateşinden yapılan kazanlarda kaynayan sütleri birazdan e, peynir yapma kıvamına getirecek Güler Hanım. E, bana birazcık bu peynir nasıl yapılıyor bahseder misiniz Sayın Kocao?
Şimdi böyle sütleri topluyor. Ee, bu kazana biriktiriyor hepsini de. Altını böyle ısıtıyor.
Evet.
Ee, mayayı kendimiz kuruyoruz, hazırlıyoruz.
E, tamam, mayanın şeyini istemiyoruz ama maya şu kısacası nelerden yapıyorsunuz mayayı, sadece onu söyleyin yeter. Tabii kıvamını falan biz sır olarak saklıyoruz.
Çeşit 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 otlar, tabii ki çeşit çeşit otlardan, e, güzel yiyeceklerden, iğde gibi, böyle incir gibi, tatlı bal, pekmez, onlardan üzüm hazırlıyoruz.
Aha. Aha. Evet.
E, mayayı kuruyoruz. Ondan sonra böyle hazırladığımız zaman burada doğal maya.
Evet. Aa, onu şöyle yakından çekeyim ablacığım. Evet, gördüğünüz gibi peynirin mayası kesinlikle doğal, hiçbir kimyasal katkı yok.
He. Hiçbir şey yok.
Ee, bu da sadece Özvatan'a hastır. Bunu Özvatan'daki hanımlar, peynir yapanlar birçoğu bilir. Ama e, dışarıda diğer yerlerde, yerlerde de farklı metotlarla peynirleri yapıyorlar.
Tabii yapıyorlar. He. Bizim bizim
Bu bizim peynirimizin en büyük özelliği bunun mayası. Ayrıca tabii mayası da bir hanım eli değerse o zaman daha daha güzel oluyor.
tabii.
Ee, işte
Bizim peynirimiz pazara düşmez.
evet.
Pazara düşmez bizim peynirimiz. Biz burada hazırlarız.
Evet.
Gün öncesi bize bir haber verirler. Biz burada hazırlarız. Hemen ertesi gün alır götürürüz.
Çok güzel.
He, fazla olmaz. Çünkü e, birikim olmaz bizde.
Evet. Yani sürekli yapılıyor diyor Güler Hanım.
Ha, sürekli her gün.
Kendini tazeleyen bu peynirler sipariş üzeri, zaten siparişleri de yetiştiremediklerini söylüyordu Arif Kocao.
He, yetiştiremiyoruz. Yetiştiremiyoruz. He. Kuru olsun, taze olsun yetiştiremiyoruz.
Ee, şimdi ablacığım biz bunu ilkel ellerle yapıldığını gördük burada. İnşallah çok kısa bir zamanda Arif Koca bize dedi ki e, bir bu, bu, buna göre bir sistem hazırlayacağız. Güzel bir tesis yapacağız. Allah o günleri de size göstersin, nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah,
Ve o şekilde de bir gün gelip buradan bir yayın gerçekleştireceğiz.
İnşallah, İnşallah.
Şimdi bu aşamadan sonra ne yapacaksınız? Mayayı attınız, karıştırdınız.
Şimdi maya, maya katacağız şimdi.
Hı hı.
Ama şimdi ısındı mı?
Biraz ısınması lazım. Yok.
Tabii ki, tabii.
O çekim için acele etmeyin. Tekrar devam eder sonra.
Isınması lazım. Bu dinlenmesi lazım. Az ısınacak, mayaya katacağız. Bu burada bir saat kadar dinlenir.
E, maya katıldıktan sonra sütün bir saat dinlenmesini söylüyor Güler Hanım.
Sonra bir saat. He. Bir saat kadar dinlenir. Bir saat dinlendikten sonra tekrar ateşi yakarız biz altına.
Evet.
Ee, peynir tuttuğu zaman, yani yoğurt şeklini aldığı zaman pişiririz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ha, ama bazıları pişirmiyor işte böyle.
Ha, siz pişirmeyle yani bunun ge- gereği neyse onu yapıyorsunuz.
He, ben gelen, yani biz e, babaannelerimizden gördüğüm şekilde yapıyorum ben.
Yani onu demek istiyorum.
Şimdi normal olarak bazıları bunun suyunu alıyor, suyunu ısıtıyor, içine torbasını bırakıyor peyniri.
Çok iyi. Evet, Ankara duydunuz.
Ha.
Peynir buradan geliyor size. Burada yapılıyor. Ee, e, sonradan filan yerlerde toparlanıyor diye düşünmeyin.
Öyle piştiği zaman,
Alaaddin Atay'ın anlatmış olduğu özvatan peyniri kesinlikle burada ilkel ve doğal hallerde yapılıp sizlerin sofrasına kadar geliyor.
ha, onun işte bunun özelliği bu yoğurdundan piştiği zaman. Tabii herkes onun da kıvamını bilmek lazım.
O önemli zaten.
Heh, kıvamını bilmek lazım.
Biz onun için geldik ablacığım.
Torbalarken kıvamını bilmek lazım.
Evet, bu çok önemli.
Burada piştikten sonra torbalarız. Burada biraz suyu burada sızar.
Hı hı.
Burada. Burada sızan suyu da şimdi inşallah görürsünüz.
Şöyle. Evet. Evet.
Burada sızan suyu da ben bu bidonlara doldururum.
Ha, bidonlar. Evet.
Bunlara doldururum.
Hı hı.
Burada bir gün bekler.
Çok güzel. Hı hı.
Ee, o suyun da tereyağını çıkarırım.
Oo.
Heh, bunun da he, tereyağını çıkarırım.
Çok iyi, çok iyi. Zaten tereyağı yetiştiremiyoruz diyorsunuz.
Yok, tereyağı yok.
Her, her zaman bulmak zor diyorsunuz.
Zor, tereyağı yetişmiyor.
Yani iyisini veriyoruz ama az oluyor. Az veriyoruz, iyisini veriyoruz ve bitiyor diyor Güler Hanım.
He, az. Aynen. Aynen. Yetiştiremiyorum tereyağını.
A, Avru, Avrupalılar can atıyorlar.
Yani aş
Yazın gelip sipariş verelim, kışın evimize götürelim diye peynirleri.
çok çok listemiz dolu. Hep dolu listemiz şimdi.
Evet. Buradan Avrupa'ya bir şey söylemek ister misiniz Güler Hanım? Oradaki akrabalarınıza, eşlerinize, dostlarınıza, bütün tanıdıkları özvatanlara.
Vallahi herkes geliyor. Herkesten Allah razı olsun. Geldiler miydi? Zaten arıyorlar, soruyorlar. Benden herkese selam olsun.
Evet.
Gelsin bol bol peynir alsınlar.
Güler Hanım'ın Avrupa'ya selamları var, Ankara'ya selamları var, İstanbul, İzmir büyük şehirlerimiz olmak üzere tüm nerede yaşıyor, yaşatılıyorsanız özvatanlar, hepinize buradan çok selamlar söylüyoruz.
Her, her tarafa Türkiye'nin. He. He, her bol bol selam var herkese.
Bir başka bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın. Özvatan T V'ye abone olmayı unutmayın. Güzel videolarınızı izlemek için Özvatan T V, Özvatan'da hizmetlerine devam ediyor. Hoşça kalın.